Merhaba, ben Doktor İlker Çomak. Bugün size bel fıtığında proloterapi yöntemini nasıl uyguladığımdan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere bel fıtığı omurlarımız arasındaki disklerin hasar görüp dışarıya omuzuna çıkmasıdır. Bu çıktıktan sonra ne olur? Sinirlere bası olur. Evet, sinirlere bası olur. Bu ayaklarda uyuşma, karıncalaşma yapar. Bizim hareketlerimiz kısıtlanır. Ama bununla birlikte bir yerde ağrı varsa o zaman omurların yanlarındaki kaslar da gerilir. Bu kasların kemiklere olan bağları, ligamentler de gerilir. Bunlar da ağrılarımızı arttırır. Biz proloterapi yönteminde hem diskin hasarlı kısmını tedavi etmeye çalışıyoruz, hem de onunla paralel gelişen ligamentlerde, kaslardaki zorlanmaları, tendonlardaki zorlanmaları tedavi etmeye çalıştığımız için iyileşme sürecinin sonunda çok daha başarılı sonuçlar alabiliyoruz. Ve tabii bunu bütüncül olarak yaklaşmak gerekiyor. Tedavi hasta ve doktor güven ilişkisiyle birlikte çok iyi ilerleyecek bir sistemdir. Teşekkür ederim. İyi günler.